Osman hayrola? Pek bir dalgınsın bugün.
Hocam, emirlerimin obası Moğol zulmünden kaçıp buraya geldi. Moğollar bize de tasallut eder. Bir taraftan da Bizans keferesi durur. Biz sürekli çokların zulmüyle mücadele ederiz. Lakin azlar çoklara nasıl galebe çalacak diye düşünürüm.
Tasa etme Osman. Gün gelir katreler ummana, kıvılcımlar volkana dönüşür. Yeter ki insan ayeti kerimede buyurulduğu üzere emrolunduğu gibi dosdoğru olsun. Adı göklü Peygamber Efendimiz o mübarek yolculuğa sırtını yalnızca Allah'a dayayarak başladı. Birdiler on oldular, ondular yüz oldular. Halka yavaş yavaş genişledi. Nice zulümlere karşı başlangıçta sabrettiler. Türlü türlü zulümlere karşı birbirlerine kenetlendiler. Gün geldi sabırlar taştı. Düşmanlarının yaptıkları zulüm tahammülü aştı. Bıçak kemiğe dayandı. İşte o vakit Peygamber Efendimiz zalimlerin zulmüne karşı arslanlarını yanına alıp ilk defa cenk meydanına çıktı.
O cenk hangisidir hocam?
Bedir Cengi'dir Aybars.
O kutlu cengi bize de anlatır mısınız hocam?
Evet hocam, anlatın.
Madem Bedir Cengi'ni dinlemek istiyorsunuz, o vakit imdi asr-ı saadete gidiyoruz. Tüm asırların en cesur yiğitleridir onlar. Gökte yıldız, yerde aslandır onlar. 125 bin beden ama bir tek ruh, Muhammedi ruhtur onlar. Aslanlar çıkmıştır Medine'den. Şimdi yoldadır Bedr'in arslanları. İşte bakın şu Hazreti Umeyr, aslan yavrusu. Yaşı küçük diye geri çevirecek Resulullah. Ama öyle ağlıyor ki Umeyr. İzin veriyor Nebi. Ey Sa'd bin Ebi Vakkas, sen bağla kardeşin Umeyr'in kılıcını. Boyu kısa, bağlayamıyor. Hazreti Hamza'nın belinde iki kılıç duruyor. Attığı her adım bir kalbi durduruyor. Ey Hamza, gördüğün hiçbir şeyden korkmazsın, bu doğru. Ama heybetini gizli tut, yürüyüşün ölümü korkutuyor.
Dinleyin alemlerin sultanını. O konuşunca rüzgar bile susuyor. Ey ashab, hazır mısınız? Sa'd bin Muaz ayakta, Ya Resulallah diyor. Seni hak dinle gönderen Allah'a andolsun ki sen bize denizi gösterip dalarsan biz de seninle birlikte dalarız. Allah'ın bereketiyle yürüt bizi. Gülüyor Efendimiz. Gülüyor ve yürüyorlar. Mekke'de çekilen acılar dinmiş. Yürüyorlar. Sanki yıldızlar yere inmiş. Önlerinde kainatın güneşi. İşte Hazreti Ömer ve Hazreti Ali. Biri Hattaboğlu, biri Hayder-i Kerrar ve kol kola ölümün ağzına giriyorlar. Mekke müşrikleri 3 yiğit istiyorlar önce. 3 yiğit gösterin aranızdan bize. Herkes Peygamber Efendimiz'e bakıyor. O mübarek elleri kime uzanacak? Kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali. Gördünüz mü yiğitleri? Hamza'yı gördünüz mü? Nasıl da salına salına gidiyor. Ya Ali sanki gökten iniyor, Seyitlerin babası. Ubeyde ayağından yara alıyor. Efendisine gidiyor hemen. Ya Resulallah, ben şehit miyim? Evet, sen şehitsin. Ve dua ediyor efendiler efendisi. Rabbi Rahim'ine uzatıyor ellerini. Allah'ım bana olan vaadini lütfet. Allah'ım bu bir avuç insanı helak edersen yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmaz. Bir fırtına kopuyor Bedir'de. Hazreti Mikail'in komutasında 1000 melek Resulullah'ın sağında. Bir fırtına kopuyor Bedir'de. Hazreti İsrafil'in komutasında 1000 melek Resulullah'ın solunda. Ve bir fırtına daha. Hazreti Cebrail 1000 melek de Resulullah'ın önünde. 3000 melek alaca atlarla.
Ebu Cehil düğüne gider gibi çıkmıştı Mekke'den. Bedir'e çalgılarla gülü oynaya gelmişti. Allah'ın Resulünü ve ona sevda çekenleri sahipsiz sanmıştı. Lakin Allah onları tarumar etti. Dönüyorlar Bedir'den. Esirler arasında peygamber amcası Hazreti Abbas. Vakit gece, esirlerin elleri bağlı, Hazreti Abbas'ın sıkıca bağlı. Bir inilti yayılıyor geceye. Uyuyamıyor rahmet peygamberi. Ya Resulallah, niçin uyumuyorsunuz diyor sahabiler. Amcamın iniltisi uyutmuyor beni. Hemen çözüyorlar peygamber amcasının ellerini. Vakayı öğrenince Peygamber Efendimiz emir veriyor. Madem amcamın ellerini çözdünüz, o halde tüm esirlerin çözün ellerini. Dönüyorlar Bedir'den. Sevgilileri dua ediyor, peygamber duasıyla dönüyorlar. Kuluna yardım eden, dinini üstün tutan Allah'a hamdolsun. Hamdolsun alemlerin Rabbine, hamdolsun alemlerin sahibine.